Arkadaşlar selam, ben Yağız. Bugün Transformers One'ın galasına geldim. Benim için güzel bir şanstı ve eğlenceli bir etkinlikti. Transformers bilmeyenleriniz için çok eskiden olmuş oyuncak ve daha sonrasında çizgi film serisi. Benim burada bahsetmek istediğim şey, diyeceksiniz ki Yağız sen film falan ne alaka? Film eleştirisi ya da film yorum yapmayacağım. Ben bu animasyon filmindeki tasarımlar hakkında konuşmak istiyorum. Karakter tasarımları hakkında konuşacağım ve burada belki sizin de kapabileceğiniz bazı tüyolar var. Bazı küçük detaylar var. Karakter tasarımı, karakterin gelişimiyle alakalı olan şeyler. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şu anda 4 tane ana karakterimiz var. Bu Elite, Optimus Prime, Megatron ve Bumblebee zaten biliyorsunuz. Mikrofonu da keşke uzakta tutmasaydım. Neyse. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki renkler aslında bu karakterlerin kişilikleriyle bağdaşıyor. Hemen soldan başlayabilirsek Bumblebee bu filmde, bu arada spoilerlı konuşacağım en azından biraz. Bumblebee bu filmde çok enerjik, hiperaktif, inanılmaz konuşuyor, çok hareketli ve sarı renk Bumblebee için inanılmaz cuk oturan bir renk. Çünkü sarı da enerji rengidir. Bu yüzden de Bumblebee'nin tasarımında sarı kullanmışlar. Megatron gördüğünüz gibi gri ve siyah tonlarda, soğuk tonlarda. Bunun sebebi Megatron arkadaşlar soğuk bir yapısı var, böyle mekanik bir yapısı var ve aynı zamanda hisleri bakımından da çok emin değil bazı şeylerden. Bu yüzden Megatron'da gri renk kullanmışlar. Böyle tam ortada durabilecek bir rengi kullanmışlar. Optimus'a geldiğimiz zaman da Optimus'ta zaten bütün ana karakterlerde ya da bütün lider karakterlerde olan 3 ana renk var. Kırmızı, mavi ve beyaz. Hatta kırmızı ve mavi asıl renkleri diyebilirim. Kırmızı bildiğiniz gibi liderlik, heyecan. Aynı zamanda mavi yine sakinliği, güveni ve pozitifliği veriyor. Ve bu da Optimus'un resmen bu filmdeki bütün özelliklerini aslında renkleriyle de görebiliyorsunuz. Şu anki pozlarında aslında karakterlerin fiziksel görünüşlerine çok odaklanamıyoruz ama fiziksel görünüşlerinde de yine bu karakteristik kişiliklerine katkıları var aslında. O da aslında diğer karakterlerde var. Elite karakteri. Bu karakter bayağı yanda kalmış diyebilirim rol olarak. Başlarda biraz daha böyle sivri bir karakterken zaten hem dişi hem de pembe olmasından ne kadar stereotip olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu yani çok da bir şey söyleyemeyeceğim şu anda bunun hakkında. Ama gördüğünüz gibi pembe ve kadın karakter. Yani çok düz. Aynı zamanda yine bunların da dönüşmüş halleri şurada aşağıda gördüğünüz gibi. Tank Megatron'un işte arabaya dönüşmüş hali ve işte agresifliğini belli ederken Optimus bildiğiniz gibi bir kamyon ve daha küt yapıda, daha hani oturaklı, ne istediğini biliyor, sarsılmaz bir iradesi var ve böyle daha küt yapılarda tasarlanmış durumda. Burada arkadaşlar göstermek istediğim minik bir detay var. Şimdi karakterlerin gözlerine bakmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi mavi, sarı, mavi ve mavi. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bir hikayede mavi ve sarı göz varsa bu zaten iyiliktir. Bu da ortada kalmışlıktır. Sarı göz varsa o göz kızarır arkadaşlar. Size bunu söyleyebilirim.
Megatron açıkçası tahmin ettiğim gibi filmin sonunda artık Dark Side'a geçiyor gerçekten. Öfkesiyle ve hırsıyla ve istekleriyle ve artık yaptıklarından da pişman olmayacak bir noktaya gelerek bayağı Dark Side'a geçiyor ve gözleri orada kırmızı oluyor. Tam da bahsettiğim gibi. Buradaki tasarımları, şu anda gördüğünüz tasarımlar ikinci formları bu karakterlerin. Filme gelirseniz üçüncü formlarında bazı şeyler biraz daha belli oluyor. Optimus'un kaskı neredeyse tamamen bir taç görünümünü alıyor ve şekli daha da küt, daha da iri ve böyle gerçekten böyle sarsılmaz bir lider pozisyonda oluyor. Özellikle dediğim gibi kaskına çok dikkat ederseniz baya böyle bir taç olduğunu görürsünüz. Aynı şekilde Megatron'un da aslında yapısı Optimus'unki yukarı doğru açılan bir üçgenken Megatron'unki aşağı doğru açılan bir üçgen. Ve böyle biraz da bana şeyi çağrıştırıyor. Sanki Darth Vader'ın yapısını da çağrıştırıyor. Böyle bir o Nazi kaskı mı denir artık? Böyle şey bir havası var. Böyle biraz gladyatör havası var. Biraz böyle samuray, alakası yok karakterin samurayla ama o tip bir kask yapısı var. Belki işte dediğim gibi Darth Vader ve işte bu Nazilerin kaskı falan ya da o yapıda bir düşünce, bir tasarım düşünebilirsiniz. Aynı zamanda karakterlerin kafalarının da zıt üçgenlerde olması yine böyle birbirine karşı zıtlığı da biraz veriyor diyebilirim. Yani işte bir tanesinin kafası yukarı doğru üçgenken diğerinki aşağı doğru üçgen gibi gibi. Evet arkadaşlar, bahsetmek istediğim şey buydu. Zaten kanalda hem renklerle alakalı hem de shape language ile alakalı, karakter tasarımıyla alakalı videolarım var. Onlara da bakarak bu söylediklerimi biraz daha pekiştirebilirsiniz. Burada çok güzel karakter tasarımları mevcut ve hem renk olarak hem fiziksel formlar olarak çok güzel tasarlanmışlar. Zaten Transformers yılların markası ve ismi. Yani ve onlar yapmayacaktı, kim yapacak yani. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.